Merhaba arkadaşlar, İğneden Gelen Zarafet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fil dişi yani kuyumcu kafesi yapılışını anlatacağım. Öncelikle yine hazırlamış olduğum zürafa üzerine başlamak istedim. Şimdi şu şekilde yine zürafamızın üzerine şu uç kısmı alıyoruz. İlk zürafaya içine batıyoruz. Ve yine şuradaki kalan ipimi iğneye iki defa alttan dolayarak çekip düğümümü sıkılaştırıyorum. Daha sonra bir sonraki zürafaya geçiyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Daha sonra tekrardan yapmış olduğumuz zürafanın içerisine batıp bu defa düğüm yaptığım ipi üstten geçip şöyle iğnenin üzerinden geçiyorum. Daha sonra şuradaki kalan ipimi tekrardan iğnenin altından dolayarak sıkıştırıyorum. Ben zürafanın orta kısmından düğüm atmak istedim. Yani bu tercihe bağlı aslında, şu şekilde oluyor. Daha sonra yandaki zürafaya batıp tekrardan alttan dolayıp çekiyoruz. Ve şu şekilde yine işaret ve baş parmağımı kullanarak şöyle boyutunu yine ayarladım. Baktım boyutu benim hoşuma gitti. Siz de yani tercihe bağlı nasıl yapmak isterseniz bu şekilde. Tekrar devam edelim. Yandaki zürafaya batarak ipimi alttan doluyorum. Düğümümü sıkıştırdım. Bir zürafa yaptım. Tekrardan o zürafanın içerisine batıp düğüm yaptığım ipi üzerine dolayıp tekrardan diğer kalan ipimi alttan dolayıp çekiyorum. Şu şekilde. Tekrardan yandaki zürafaya batıp ipi alttan dolayıp şekilde ayarlıyorum. Baktım boyutu iyi. İşaret ve baş parmağımla sıkıştırıp çekiyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Zürafa yaptım. Tekrardan aynı zürafanın içerisine battım. Üstünden ve altından geçerek şu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Tekrar yandaki zürafaya batarak Şu şekilde bakıyorum böyle hemen bu şekilde ayarladım. Şuradan tutarak destekleyerek baktım boyutu aynı. Sıkıştırarak çekiyorum ipi. Kim arkadaşlar bunu iki defa dolayarak da yapan var. Hani mesela başta ve sonda yaptığımız gibi demiştik ya. O şekilde de yani iki defa dolayarak da yapabilirsiniz. Yani bu tercih meselesi aslında. Ben bu şekilde yapıyorum. Tekrar ortaya, yandaki zürafa ve bu şekilde devam ettiriyorum. Boyut ayarladım ve sıkıştırdım. Tekrardan anlatayım. Yandaki zürafaya batıyoruz. Şuradaki ipim zaten üstünde kalıyor. Diğerinde anlattığım gibi. Geriye kalan ipimi iğnenin altından dolayarak bir zürafa yapıyorum. Tekrardan aynı zürafanın içerisine batıp düğüm yaptığım ipi iğnenin üzerinden, diğer kalan ipi ise altından bu şekilde yapıyorum. Tekrardan yandaki zürafaya batıp bu şekilde çekerek boyutunu ayarlayıp sıkıştırıp çekiyorum. Ben bunu bu şekilde devam ettireyim. Sonucunu size tekrardan paylaşayım. Biraz bekleteyim hemen. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Yani fil dişi bu şekilde oluyor. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Bir dahaki 3. dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.